Filistin benim için bir bütün. Yani Gazze'de, Batı Şeria'da, yani o tarihsel sorumluluğunu üstlendiğimiz bir dünya devleti. Kendilerini dünyaya kanıtlamış bir toplumdan bahsediyoruz. Bu toplumun son geçtiğimiz yüzyılda bin dokuz yüz kırk sekizden beri yaşadığı bir dram var. Öncelikle kendi topraklarının üzerinde inşa edilen hukuksuz bir devlet, yasal olmayan bir devlet, ardından başlayan katliamlar. Hatta bu devletin kurulmasından bir ay önce gerçekleştirilen bir katliam var Deir Yasin. Yine sivil kadınlar, çocuklar, yani erkeklerin olmadığı bir an beklenmiş ve sonradan İsrail Başkanı olan, İsrail Devlet Başkanı olan Menahem Begin'in bizzat yönettiği bir katliam Deir Yasin. Orada dört yüze yakın kadın, çocuk, sivil öldürülmüştü. Bugün farklı bir yüzyıldayız. Sözde aklın, barışın, demokrasinin, hukukun, adaletin hakim olacağı bir coğrafya diyoruz. Ama ne yazık ki güçlüden yana olan ama haksızca güçlüden yana olan sistemler bugün bin dokuz yüz kırk sekizde yaşanan o katliamın bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde, doksanlarda, iki bin başlarındakilerin tekrarını daha fazlasıyla yapıyorlar. Dünyanın gözü önünde korkunç bir katliam, soykırımı diye tanımlayacağımız bir katliam devam ediyor. O yıkılan, yerle bir edilen yerlerde neredeyse yeniden yapacakları villaların reklamlarını yapmaya başlamış bir anlayış. Bu anlayış ne yazık ki dünyaya hükmediyor. İsrail'de, yani İsrail toplumunu ben genel olarak suçlayamam. Aralarında Filistinlerle birlikte barış içinde yaşamayı düşünenler de var. Ama onların da üstünde seslerini yükseltip dünyada, kapitalist dünyada, emperyalist dünyada taraftar bulan insanlar var. Onların oluşturduğu bu sistem bu katliama devam ediyor. İsrail'de akıl var, bilim var ama ne hukuk ne vicdan bahsedemeyiz. Ama Filistin'in de tek Filistin olması, görüş farklılıkları, inanç ritüellerinin farklılığından kaynaklanan ötekileştirmenin olmayacağı tek bir Filistin, hangi inanç olursa olsun tek Filistin'in bayrağı altında toplanıp buna karşı mücadeleyi kim olursa olsun düşmana karşı yapıp kendi yurtlarını savunan bir Filistin görmek istiyorum. Çünkü benim tanık olduğum savaşlarda salt İsrail değildi. Hafız el-Esad döneminde Suriye'nin başını çektiği operasyonlarla yine Filistinler, on binlerce Filistin öldürüldü. yetmiş başlarında Kara Eylül döneminde Ürdün'ün yok ettiği Filistinlerden bahsediyoruz. Yani ona buna değil, gerçekten Filistin'in geleceğine hayatını adamış, akılla, bilimle, vicdanla ve hukukla yaşayan, kendi halkının sorumluluğunu üstlenen Filistinlerle tek vücut bir Filistin istiyorum. Bütün Türkiye'de sağıyla soluyla Filistin davasına geçmişten bu yana inanan herkesi tek çatı altında görmek isterim.